Hocam kalp sağlığı ile ilgili bazı efsaneler duydum. Bunları size sormak istiyorum. Doğru mu yanlış mı? Sizden duyalım. Limonlu su içmek damarları temizler.
Yanlış. Limon sağlıklıdır ama damar temizleme iddiası tamamen efsane.
Ağır spor kalbi güçlendirir.
Yanlış. Özellikle bilinçsiz yapılan yüksek yoğunluklu egzersiz kalp üzerindeki yükü artırabilir. Önemli olan kalp kontrolü sonrası yapılan kademeli artan egzersiz.
Himalaya tuzu kalp için daha sağlıklıdır.
Yanlış. İçeriği neredeyse sofra tuzuyla aynıdır. Kalp açısından fark yaratmaz. Hatta fazla kullanıldığında tansiyonunuzu artırabilir.
Bitkisel sütler, badem, yulaf gibi kalp için inek sütünden daha iyidir.
Doğru olabilir. Şekersiz ve katkısız olanlar tercih edilirse doymuş yağ açısından daha avantajlı olabilir.
Günde 10.000 adım atmak kalbi korur.
Kesinlikle doğru. Düzenli hareket tansiyon ve kalp fonksiyonlarımızı iyileştirir.
Vitamin takviyeleri kalp hastalığını önler.
Yanlış. Kanıtlar yetersiz. Sağlıklı beslenme varken takviye vitaminler mucize yaratmaz. Birçoğu para tuzağı.
Antioksidan içeren meyveler kalbi korur.
Doğru. Özellikle yaban mersini, nar ve çilek gibi meyveler damar sağlığını destekleyebilir.
Nefes egzersizleri kalp ritmini düzenler.
Doğru. Bilimsel olarak da kanıtlı. Parasempatik sistemi aktive ederek kalp hızını dengeleyebilir.
Kolesterol yüksekse diyetle mutlaka düşer.
Yanlış. Bazı kişilerde genetik kolesterol yüksekliği de vardır. Diyet tek başına yeterli olmaz.
Balık tüketmek kalp sağlığımız için faydalıdır.
Kesinlikle doğru. Güçlü bilimsel kanıtlarla da bu durum desteklenmekte. Balıktaki omega 3 yağ asitleri trigliserit düzeylerini düşürür, damar elastisitesini artırır, aritmi riskini azaltır, enflamasyonu baskılar. Özellikle haftada 2 öğünümüzü balık tüketmek kalp sağlığı açısından çok faydalıdır.